Muhterem efendim, doktorların müşahedesiyle hastalar içerisinde ölsem de kalsam da fark etmez diyen çok çıkmıyor. Bu durum dünyevilikten, dünyaya meftun olmaktan mı kaynaklanıyor acaba?
Evet, elâ küllâl herkeste bir tevehhüm ebediyet var, herkeste bir tûl emel var. Çok nadir böyle Bediüzzaman gibi kimselerde varlığı başka insanların varlığını toparlayıcı olur, organize edici olur. Yani o bir ortalamış bezi gibi bir şeydir. Yani vücutta hakim bir unsurdur. Veya daha hakim değilse vücutta, ben aklıma o geldiği için söyledim. Zahiri esbab açısından esbabı Allah izzet ve azametine perde yapmış. Zahiri esbab açısından bakar yani. Fikh dalında iftiraklar olabilir, teşettütler olabilir. Dolayısıyla onun ahireti istemesi kendi nefsi adına olur. Burada kalması Miraç'tan lüzum gibi din adına olur. Dolayısıyla hayatına dikkat eder. O yaşamak için değil, yaşatmak için dikkat eder. Yani oksijen insandır bu. Der ki ben yok olursam ihtimal bazen oksijeni kesilir. Esbab açısından, esbab dairesi içinde bulunuyoruz. İşte bunların daha çok hizmet edeyim diye mülazalar olabilir. Yoksa benim gibi hayatta kaldığı sürece bir şey yapmamış. Üstelik de bazen işi iştirak atmış. Bencilliğine göre hareket etmiş. Kendisini eş, baş, yani bir şey zannetmiş. Onlar ben kalayım da hizmet edeyim ya demiş. Yani Nasreddin Hoca çayı dolmuş, koşmuş, gelmiş böyle. Tam atlayayım öbür tarafa demiş. Yine cüp diye orta yere düşmüş. Kimseler vardı diye tüh ulan demiş, ihtiyarlamışız. Ondan sonra bakmış etrafta kimse yok, ulan demiş, gençliğinde neydin ki? Yani şimdi ben desem ki kalayım da biraz hizmet edeyim. Ulan bunca kaldın ne hizmet ettin ki yani? Derler her zaman. Evet, farklı yani. Öyle bir kalan bile o bile ahabbe lika Allah çizgisinde hareket ediyor. Daha çok insanla Allah arasındaki engelleri kaldırayım, daha çok gönül onunla tanışsın. Derdi bu. Yatıyor, kalkıyor. Derdi bu. Yani tipik bir Bediüzzaman. Çok başka örnek bilemiyorum ben. Bu başka örnek bilemiyorum meselesi aktap dahil. Büyük bir laf bana göre değil de rüyamda bazılarıyla tanışmıştım. Rabbi gfir varham ente hayrun. Yalan söylememek lazım. Yalan çok kötü bir şeydir. Belli bir çizgin var, çizginin üstünde görünmek. Tevazu, mahviyet, mesiriyet adına belli bir çizgin var. Farklı görünmek. Hiç mütevazi değilsin, mütevazi görünmek. Kendi kendine kaldığın zaman hiç ellerini göğsüne vurup ağlamıyor, göğsünün kemiklerini kırmıyorsun. Halk içinde riyakarlık yapıyorsun, yalan söylemek. Hem de bunlar Allah'a karşı, gizli, açık her şeyini bilene karşı yalan söylüyor. Söylüyorsun derken gayba diyorum ben, çünkü şahsız değil. Kaybettirir bunlar kazanma yolunda. Hele Allah'ın lütuflarını kendine mal etmek. Hele İnsan kendisini iyi bir yere koymalı, öyle bir yere koymalı ki düştüğü zaman da başı ayaklarının bulunduğu yere değil. Bir basamak yukarıda kendini farz ediyorsa kendi ve farz ve takdirini kabul ederler. Düştüğü zaman başı yarılır. Kendini iyi bir yere koymalı, düşmeyecek bir yere koymalı. Demeli ki ben Allah Allah ben de hayret ediyorum. Bir it olmam benim öyle yakışıyor ki bana. Fakat kudret-i sani tahayyeret bi sun'il ukul. Onun yaptığı şeylerden akıllar hayrette. Neden beni bu şekilde bir it yaratmış yani? İt şeklinde it yaratmış. İyi bir yere koymalıyız lazım. Bizim mesleğimiz o. Sahabi mesleği de o. Diğer bütün fevkaladelikler Allah'ın fevkaladeden insanların lütufları. Belli yollarla yürüyen, yollarda yürüyen insanlara Allah'ın ekstradan insanlar. Onları kabul eder, anlatır bu insanların büyüklüklerini siz de tasdik edersiniz, ayrı meselede. Fakat biz kendimizden bahsediyoruz. İmam-ı Rabbani gibi bir insan, şahsım itibariyle ben kendime it nazarıyla hiç bakmadım. Alem nasıl bakarsa baksın artık bundan sonra. Evet. İnsan bu ölçüde kendini nefyederse ispata ulaşır. Ama vicdanen buna inanması lazım. Vicdanen inanması da halk içinde kendini bir yerde görmemesine, herhangi bir beklentiye girmemesine bağlıdır. Peygamberlik olmaz bak, peygamberlikle serfiraz edilse ondan bile uzak durmasına bağlıdır. O olmadığı için konuşuyorum ben, çünkü ondan uzakta duramazsın, o bir sorumluluk. Kutbiyet, gavsiyet demiyorum yani. Lazım değil bana. Bana sadece mütevazi ve Allah kulu olmak. Ama tevazunun idrakında, bütün bütün faikiyet mülahazalarından uzak, paye beklentilerinden uzak, derecelendirmede kendisine numara vermekten uzak. Onların hepsi şeytani mülahaza. Katiyen.